Kars'ım, Ankara'yım, Van'ım, Bolu'yum, Boğazlardan geçen fetih yoluyum, muradına ermiş Anadolu'yum.
Tamam, yani bayrak tertibine.
Kars'ım, Ankara'yım, Van'ım, Bolu'yum, Boğazlardan geçen fetih yoluyum, muradına ermiş Anadolu'yum.
Tamam, yani bayrak tertibine.
Bugün 3 Temmuz 2021. Bugün bundan tam 102 yıl önce yurdumuzun hemen her yerinde İtilaf devletleri ile onların taşeronlarının giriştiği işgal faaliyetlerine aziz milletimizin bağımsızlık ve hürriyet aşkı ile dur dediği gündür. Bugün Rus işgalleri ve Ermenilerin yaptığı mezalimi yaşamış, işkence ve soykırımın en acısını tatmış Müslüman Türk yurdu Erzurum'un aziz vatanımızın bölünmez bütünlüğü uğruna en milli ve en ulvi mücadeleyi başlattığı gündür. Bugün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basmak suretiyle başlattığı Milli Kurtuluş Savaşı'nın ve ilkelerinin ulusal boyuta taşındığı kongre için Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın Erzurum'a geldiği gündür. 3 Temmuz Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dadaşlarla birlikte yola çıktığı ve çok sevdiği askerlik görevinden istifa ederek sine-i millete döndüğü ilk adımdır.
Malazgirt'te Alparslan'ın ilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde. Ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.